Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda NUCA. Bugün sizlerle birlikte A D Carry'de Vİ oynuyoruz. Karşımızda kim vardı bakıyoruz hemen. Morgana ve Jhin vardı arkadaşlar. Bu oyunda normalde Gold serimin son maçıydı. Videoya çekmiştim ama seslerde bir problem olduğu için video maalesef olmadı ve ben tekrardan oyunun izlenimini izleyeceğim. Kaydettirdim tekrardan. Onun hakkında yorum yapıp izleyeceğiz. Bakalım nasıl geçmiş. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Geçiyoruz oyuna. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Hemen hızlı bir şekilde eğlencesini almak için, tadını almak için sizi fazla vaktinizi almayacağım. Hemen saracağım. Oyunun zevkli kısımlarını alıyorum hemen. Zyra kardeşim burada kötü tutuldun. Çıkman lazım. Adamsın kekem. Ananı satayım. Bunu unutmuştum. Ama kaçamaz. Harbi kaçamaz. Yakalarız. Şimdi. Seni bir kapatalım şuradan. Tamam. Buna girersek alır mıyız? Hiç hatırlamıyorum. Aldım mı almadım mı? Alamamışım. Kaçtı. <clears throat> Yok. Vİ kovalanmaz. Aslanım. Aa!
Kovalanmaz. Aslanım.
Oyunu hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamıyorum? Bu oyunun üstüne daha oyun oynadığım için oyunun zevkini, yani zevki dediğim nerede ne yapıyorum onu pek fazla hatırlamıyorum. Tek atmışız. Cidden tek atmışız. Çok iyi. A D Carry'de Vİ oynadık arkadaşlar. Yani kolay yapılabilecek bir şey değil bu. A D Carry'de Vİ ben görmedim. Her şeyin ilki bu kanalda. Aşağıdan like olup abone olmayı unutmayın. Zyra kardeşim iyi tuttun ama işte. Get lan amumu. Gelme oğlum bana. Kardeşim kaç. Aynen öyle kekem. Şimdi. O sonuncuyu Allah canını alma yani. Vuruyorsun kafama kafama böyle. Şimdi Morgana geldi. Amumu orada. Amumu'yu görmedik oyunda.
Sadece böyle kim nereden geliyor diye o yüzden açık yani. Normalde kapatırım. Kardeşim tek atıyor be mübarek. Abi. <clears throat> Sal onu, sal kardeşim, yakalayamaz. Sal gitsin. Şimdi kafaya Q yiyeceksin, kalacaksın kule altında. Ondan sonra canın yanacak. Öldün Zyra. Kardeş öldün kardeş. Yakalayamadım. Şimdi. Bak. Tamam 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 tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam tamam tamam. Vurma be, vurma vurma. Ne vuruyorsun ki? Pat diye kafaya vurulur mu öyle be? Jin ya, saçma saçma. <clears throat> Yakala yakala bana gir vur. Tık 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 tık. K bizdenmiş. Onu bile bilmiyorum ha. Ama ben oynadım oyunu. Bakın Zyra'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Zyra bizi yalnız bırakıyor. Ölürsek Zyra rap. Ya kardeşim çıkma şundan be. Zyra rap ölürsek unutmuyoruz. Yani ölürsek derken oyunu kaybedersek, kaybetmeyeceğimiz için de onun için sıkıntı yok. Çünkü adam premis. Geldi bak geri geldi. Bırakamaz. Gönül el vermez. Öldün kardeşim. Kardeşim geldin öldün. Ne anladım ben bu işten? Kaç kardeşim kaç. Şimdi totemlere bakın. Şuraya kim totem attıysa Allah için. Boydan boya gitmiş böyle. Oo, aa. Çin Seddi'nin bir değişini de bu buraya kurmuş. Orada güzel girdi Zyra kardeşim. Ben ikide ikiye çöktüm. ikide ikiye güzel çöktüm. Hemen devam ki. ikide ikiyi aldık mı? Aldık. Yok kardeşim, people'dan çıkma. People'dan çıkma kamera. Ne gıcık bir şeydir ya. Oha. Oha. Adam gastı oğlum. Ben ne anladım bu işten? Kardeşim. Ya V'ye böyle girilir mi? Allah. Bilmiyorum ben. Neyse bir şey demeyeceğim. Dal kardeşim. Ona da dal. Tekle. Tekle kardeşim. Bak tekleyemezsen V reportsun. Ay kurban olam, hasara bak be. Gayet güzel hasarlar arkadaşlar. Çok güzel hasar. Bildiğiniz üzere benim main Lux'tı arkadaşlar. Lux sayılırdı yani. Main değildi de Lux oynardım genellikle. Artık Vİ oynuyorum. A D Carry'de Vİ görürseniz bilin ki ben gelmişimdir.
Tut onu tekleyeyim kardeşim diyeceğim ama tutma. Şaka yapıyorum. <clears throat> Hemen bir B atıp gelelim arkadaşlar. Herhalde B atıyoruz, bilmiyorum ki. Attık, geliyoruz. Lane'imize geliyoruz arkadaşlar. Gelmek üzereyiz. Karakter biraz yavaş gidiyor da topu topuğuna sıkmışlar geçen gün bunun. Koşamıyor o yüzden. Bak o. Tüh! Kör olsa kaçırmaz onu. Ama ama oynuyoruz be bu oyunu. Vah artık göz göre göre de girip de hasar yemezsin oradan. Ama işte yapıyoruz arkadaşlar. Ara sıra böyle şeyler yapmamız gerekiyor. Çılgınlıklar. Tamamdır. Bazen unutuyorum ben. Şu minyona vurasım geliyor. Hani herkesi görüyorum ya, maviyi kırmızıyı karıştırıyorum. Ona vurayım vurayım diyorum. Karakter vurmuyor. Diyorum karakter niye vurmuyorsun? E abi o bizden ya. Ya ben vur diyorum. O bizden mi olur ya? Vur geç kardeşim. Çok boş muhabbetim var biliyorum ve seviyorum. Boş yapmayı seviyorum. Alır mıyım burayı? İnanın hiç hatırlamıyorum. Aldım mı almadım mı? Bakacağız şimdi, göreceğiz. Belki dalmam bile, kaçar giderim. Ne dalacağım? Üç kişiye tek mi dalam? Kardeş sen aynen kardeşim. Orada ben bu işine girerim. Ama hatırlıyorum. Girdiğimi hatırlıyorum ama ha, ha hatırlıyorum. Burada kaçıyor. Ama öperler Jhin kardeş. Seni de öpeceğim Yasuo ama burada Q kaçırıyorum herhalde. Ananı satayım, ne oluyor lan? Öldük mü lan yoksa? Çık kardeşim kaç, topuk amına lan, öleceğiz lan. Ha! Ölme lan. Puh! Bu solodaki Morde arkadaşlar üçte üç, dörtte dört, tek tek tek. Hepsini alıyor, gidip onu alacağız şimdi. Şimdi gidip Morde'ye kime bulaştığının hesabını soracağız. Morde burada şımarıyor biraz. Tabi canı az. Fi'ye çöküyoruz. O da belki tatlı oluyor ama baksanıza hayvan gibi vuruyor. Böyle hasar mı olur? Şuna bak, ananım arayacak lan adam neredeyse bizi. Ama şaka yaparız. Hı. Kuleyi alacağım buradan herhalde. Kuleyi alırım. Alırım, bırakmam. Çünkü ilk kulemi değil. Bottan da almışım. İlk kuleyi de ben aldıydım. İkinci kuleyi de alacağım. Ha bizim kule gitti. Üçüncü, üçüncü kule gitti. Bizim takımı yardılar. Qiyana'yı yardılar. Şimdi. Kardeşim. <clears throat> Vİ alamadın. Vİ report. Vİ kolsuz. Oynamayı bilmiyor kardeş. Yuh be.
Şimdi al kardeşim onu hızlıca. Al al al. Bak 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 karşı takıma bak. Allah için bana geliyorlar. Oo, haritaya bak. Bak geliyorlar bak. Bak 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 geliyorlar. Kaç kardeşim kaç. Anam oradan değil. Baba burada görüp herhalde geri kaçıyordum. Hatırladım. Topuk diyordum da topuk. Oradan da oraya zıplamıyorum. Ne alakası? O yası oradan oraya zıplayabilir ama gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü kasmışım adamı teklerim yani. Yanlış anlamayın da kasmışız. Bir de V'yiz üstüne. Oo, temelli manyak psikopat bir şey olmuşuz. <clears throat> Herhalde B atacağım. B atıp geleyim. Ne yapayım? Bekletmeyeyim sizi. Gidiyoruz lane'e. Tekrardan Morde'nin kafasına vuracağız. Morde'ye diyeceğiz kardeşim sen bu soloya gelme. Kafanı kırarım. Görüyoruz, izliyoruz. <clears throat> Şuna bak be mübarek. Aldın mı ulti? Niye almadı ultiye? Allah Allah. Burada görünmüyor mu ki bu kayıt yerinde izlerken? Aslında aldı ultiye ya, geçmedi V'ye. V'ye bulaşmaz. Ulti de giremez V'ye. Burada sırf Qiyana'yı kurtarayım diye herhalde. Aynen Qiyana'yı kurtarayım diye sıçrattım. Yoksa atmam. Beş ne atacağım? Ama bu adam işte bir mavisini aldık. Bize etmediği lafı koymadı. Görün arkadaşlar. <clears throat> Mumya. Mumya kardeşim bir öl sana zahmet. Bu böyle tank mı olur? Adamdaki hıza bak be. Şimdi. Tamam sen güzel güzel güzel. Ömer abi kurtuldu. Şimdi Ömer abi ultisi var mı Ömer abinin? Ultisi yok herhalde. Bilmiyorum ki var mı yok mu ama ben kendimi unuttum. Neyse kendime devam. Hasara bak be. Şimdi bu ana sen çöktün mü oraya? Sen oraya çöktün mü? Kardeşim istersen gel dal yani amumu. Mumya. Mumya ulti multi atayım deme kule altında ha. Yok artık be. üç kişi üç üç. Ama oynarız. üç kişiye de oynarız. Rahatça. Şimdi bak. Adamı görüyorum burada. Baba abi. Böyle bir tatlılık var mıdır? Bir üçte üç yapayım da Ömer abi bunu alıyordu. Unutmamışım bunu. Çünkü artık nasıl bir koyduysa bana o üç, üçüncü kili. Ölmeyeyim la. Ölmeyeyim la. Çık la geri. Ama burada artık adamlar... Hatırlamıyorum ben burayı. Ama çok iyi vurmuşum. Bao, ne vurdum lan? Kardeşim sal bak, öldürün öldürün yanlışlıkla harbi kırarım kemiğini.
Oh. Puf puf puf. Abi. Mükemmelim. Mükemmeliz. Tüp Türkiye. Mükemmel. Nereden lane'imize geliyoruz. Bakalım bu sefer karşımıza kim çıkacak? Kimin kafasını ezeceğiz? Patlatacağız, kıracağız. Bakıyoruz. Ulti de çok uzun ha. Baseden baseye vuruyor ulti de. <clears throat> Şimdi kardeşim. Kazik sen bir çıkıl oradan. Sen bir çık abicim. Burada abilerin savaşıyor. Çık. Öldük herhalde artık. dört kişiye de böh be dalmazsın ya dört kişiye de. Yuh. Neyse devam ki. Geliyoruz hemen. Geldik. Geldik geldik. Koştuk koştuk geldik. Tamam kardeşim. Uç kardeşim. Uç bir yerlere git. Vur bir yerlere kır. Şimdi. <clears throat> Kimi yakalayacağız karşıdan? Bu büyük birinci soru bu. Morgana'yı istemiyorum. Ben Jhin istiyorum abi. O Jhin buraya gelecek ve onun yemeğini sıyıracağım. İliğini iliğini. İmi nedir? Ama onu da çok güzel aldık. Hadi bakalım. Şimdi. Uf. Vallahi iyi kaçtım. Kendim diye demiyorum ama iyi kaçtım. Bu Vİ bir değişik. Muhteşem. Ne yazıyorsun kardeş? Oynasana Vİ. <clears throat> Şimdi amamıcığım yakalayayım mı abicim seni? Ama bizim takım harbi iyi oynamış. Totem bak, totemleri görün arkadaşlar. Karşında bir tane var. Bizim on tane totem var be. Kanka çıkman lazım ama. <clears throat> Tek istiyor abi. Gel bana tek at diyor. Yapıştır tekini diyor abi. Lap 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 vur. Ölmeyin bak yine. Bak yine harbi ağlarım ha bu sefer de ölürsem. Ulti atma ona lan. Çık oradan artık. Kaşınma Vİ. Kaşınma Vİ. Q'm yok Vİ. Hasar niye yiyorsun? Şımardı. Vİ de şımardı iyice. Şimdi. Kardeşim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız Zyra. Sen tutacaksın ben vuracağım. Benim işim vurmak. Oraya da girmezsin öyle mübarek. Oraya da öyle girmezsin. Ama güzel çaldın. Kim çaldı? Kiana mı çaldı? Kığa mı çaldı? Kığa çaldı bence. Kiana çalmış. Kiana seni alkışlıyorum. Çok güzel çaldın kardeşim. Hakkını veriyorsun Kiana'nın. <clears throat> Şimdi ben burada bir şey yazıyorum herhalde. Çıkalım çıkmayalım. Baron. Yazarım bir şeyler.
Zyra'yı bırakmışız orada. <laughs> Zyra kardeşim kaldı tek başına. Kafasına kafasına vuracaklar onun. Kha'Zix o maviyi sal be birader. Ama hiç bulaşmam, çarpı olduğu için. Şimdi salar salmaz koyar. Tam ben vururken o çalarsa onu. Harbi kırarım o zaman onu. Ama bunu da çaldılar lan. Çaldılar mı aldım mı hiç bilmiyorum. <clears throat> Bak. Şekile bak şekile. Şimdi ne yapıyoruz? Kim yakalıyoruz? Buraya dalma kardeş. Dalma mübarek. Anneni satayım. Üç kişi. Vi'nin yaptığı iş mi şimdi? Şimdi Vi'nin yaptığı iş mi? Geliyoruz hemen. Az önce o Morgana'yı öldüremedik orada. O bana koydu arkadaşlar. Harbi koydu yani. Orada tek kişi gördüm, daldım. Bir anda dört beş kişi oldular. Yakalayacağım yine Morgana seni. Çünkü toteminden gördüm. O Bak Qiyana ikinciyi de çaldı. Vay helal kardeşime. Qiyana rap ya. Bu nedir abi? Şimdi Morde az önceden bir öcümüz var. Bu adam bana... Şimdi anladım. Bu adam bana ulti atıyor. Ultisi görünmüyor bunun burada. Çünkü bak daha yeni fark etseniz Mundo'yu ulti attı. Biz öyle etrafında sap gibi kaldık. Vuramadık. Neden? Çünkü adam ulti de görünmez. Demek ki buradan ne anlaşılıyor? Morde'nin ultisi tekrar da görünmüyor arkadaşlar. Şimdi bana ulti atmazsın herhalde tek başına. Helal olsun kardeşim. Cidden yani on numara beş yıldız bir adamsın. <clears throat> Şimdi. Şimdi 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 kaç kardeşim, kaç kaç kaç, topuk topuk. Durma orada. Baron diyorum ben. Aa, burayı hatırladım. Qiyana'nın burada mavisini çalıyorum bak. Qiyana benim o kadar kilimi çaldı. Ben hiçbir şey demedim. Adamın bir mavisini aldım. Adam etmedi lafı bırakmadıydı bana. Bak aldım. Şimdi bak yazıyor orada. Hemen klavye delikanlılığı çatır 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 küfürü bas. Hop yolla. Ya daha yazma kardeşim, yürü sen. Ben de cevap veriyorum ha. Ne diyorsam. Büyük bir ihtimalle sen o kadar kill aldın. Ben bir şey demedim. Bir mavini aldım. Ağlayıp zırlama. Yürü git bebe. <clears throat> Şimdi kardeşim çok vuruyorum be. Çok vuruyorsun da işe yaramıyor. Aa yakaladım lan seni. Aldın mı oğlum? Oğluşum aldın mı? Kaç alma bak. Ha git. Git al lan. Sen öl, ben alacağım onu. Hatırlıyorum burayı. Ölmemiş ama. Ben öldü diye hatırlıyordum.
K minyon yapamıyor ki. Minyon niye almıyorsun K? K minyon niye almıyorsun kardeşim? Bak şekillere bak. Kapatma kardeşim. Burada öldüm herhalde. Burada herhalde öldüm. Abi öldüm burada lan. Hatırladım burayı. Burada acayip kötü bir şekilde yakalandım. Yakalanmasaydım gerçi onu da alacaktım. Mo- Morgana'yı da alırdım ama çok kötü yakalandık be abi. Neyse hemen geliyoruz. Geldik arkadaşlar hemen. Alma mübarek ultiye. Burayı da hatırlıyorum. Burada da şimdi kafama pat diye koyuyor. Bak, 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 iyi bak. Lüp. Abi o kadar vurulur mu be? Sen kasmadın. Kasmadığın halde bu tek atmak nereden geliyor? Senin soyundan mı var tek atmak? Bilmiyorum ki. Oyunu burada herhalde bitiriyoruz. Kardeşim mor değil kule altında teklemezsin be mübarek. Aa, ult atma lan. Ult atma oğlum. Artık satmaya başlamışız belli yani. Herhalde oyunu gidip ben bitiriyordum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakıyorum öleceğim. Bir tane next'a vuruyordum. <laughs> Uğraşmayalım diye. Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz. Yeni bir seri bu. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.